Kredi gurmesi diyorum kendime. Çünkü her bankanın faizlerini sürekli takip halindeyim. Tadına bakıyorum. Benim şöyle bir takıntım var. Her gece uyumadan önce giriyorum bankalara, tek tek uygulamalara. Bakıyorum şimdi faizler ne veriyor. Örnek veriyorum, bir bankada benim kırk bin lira kredim var. Kaçtan çekmişim? iki altmış dokuzdan. Diğer banka bana veriyor iki on beşten. Hemen diğer bankadan çekiyorum. Onu kapatıyorum. Hem aylık ödemem azalıyor hem cebime biraz para koyuyorum. Garanti uyumadan önce bakmadan uyumuyorum. Her türlü bakıyorum yani ona. iki üç banka kaldı çekmediğim. Sonradan onlar da abarttılar biraz yani. Hep bozuyorlar ya. Ne güzel veriyorsun. bir seksen dokuz devam et işte. Ne gerek var?
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Özgür. yirmi dört yaşındayım. Çalışıyorum. Evrak memuru olarak geçiyor benim mesleğim. Şubenin verdiği malları ben planlamasını yapıyorum. Tır, kamyon. Ona göre yüklemesini yapıyorum yani. Masa başı bir iş. Güzel yani.
Kime borcun var?
Kime borcum var? Şu an bunlar. Ama arttırmayı düşünüyorum. Faiz oranlarına göre.
Toplam ne kadar borcun var?
Geçen bir gene kredi çektim. Onunla beraber bir faizsiz yüz altmış falan oldu herhalde. yüz elli yüz altmış civarı bir şey.
Faiziyle birlikte biliyor musun?
iki yüz on sekiz olması lazım.
Niye bu kadar borç yaptın?
Ya aslında başta zorunluluktu. Bir kredi çekmem gerekiyordu. Çektim. Ya annemin rahatsızlığı vardı başlarda. O zaman arabam da yoktu. Yoldu, hastane parası derken zorunlulukla çektim. Sonra baktım ödeyebiliyorum. Çocukluk arkadaşıma dedim bir araba alalım. Aldık. Bir de o zaman kredi çektim. Çocukluk arkadaşım da bana bıraktı gitti borcu, arabayı. Sonra baktım ödeyemiyorum. Ödeyemedikçe daha çok kredi çektim. Ödeyemedikçe daha çok kredi çektim. Sonra baktım ödeyebiliyorum. Bu sefer de hoşuma gitti. Daha da çok çekmeye başladım. Öyle öyle geldi buralara kadar. Saçma başladı. Başta çok kasıyordum. Şimdi daha rahatım artık. Bakıyorum ödeyebiliyorum. Ne kadar aylık? Şu kadar. Tamam, ödersem çekiyorum. Lazım mı? Alıyorum. Kıvama geldim yani.
Kredi kartı kullanıyor musun?
Kredi kartı bir tane kullanıyorum.
Ne kadar limiti var?
on sekiz bin olması lazım. Evet, on sekiz bin lira. Bir ay içindeki tüm harcamalarımı kredi kartından yapıyorum. Sonra kredi kartımı ödüyorum. Çünkü puanım yükselsin diye hep kredi kartından harcama yapıyorum. Mesela kartımda para var. Örnek veriyorum, ben işte şu bankanın kredi kartını kullanıyorum ama hesap kartında da para var. Ben yine de kredi kartından harcama yapıyorum. Sonra hesaptan kredi kartını ödüyorum ki puanım yükselsin.
Hesap kartını hiç kullanmıyor musun?
Yok, kullanmıyorum. Hep kredi kartı üzerinden gidiyorum. Her şeyimi kredi kartından alıyorum.
Zorunlu harcamaların neler?
Zorunlu sigara. Onun dışında bir zorunlu harcamam yok ya. Gerisi full keyif.
Ev kirası.
Yok, ev bizim.
Kendine yeni bir şeyler alıyor musun?
Alıyorum. Daha işte yeni geçen hafta pazar günü iPhone aldım kendime. iPhone on iki. Ondan sonra ayakkabı aldım. Şu an birkaç tane listem var. Alacağım. Hala düşünüyorum alsam mı almasam mı diye.
Borçlanarak mı aldın?
Hepsini borçlanarak aldım. Hiçbirini kendi cebimden almıyorum. Hep borçlanarak alıyorum. Çünkü zaten aldığımı borca veriyorum.
Niye bu kadar borç içindesin? Kendini hiç eleştirmeye ihtiyaç duydun mu?
Şimdi şöyle başladı. İlk başta kredilerimi rahat ödeyebiliyordum. Sonra işte dediğim gibi arkadaşım bana arabayı kazıkladı. Bana bıraktı tüm borcuyla beraber. Bu sefer kredilerimi ödeyememeye başladım. E aileden de destek almadım. Ödeyemeyince bir daha kredi çektim. Ödeyemeyince bir daha kredi çektim. Baktım ucu sonu yok. E sonra da kendimi çok kasmaya başladım. Lan borcum var almayayım. Ya şu kadar borcum var bunu almayayım. Ayakkabı almayayım, idare edeyim. Telefon almayayım. Kasa kasa nereye kadar yani? Şimdi de borçlana borçlana gidiyorum. Ödeyebildiğim kadarına borca varım yani. Şu an ödeyebiliyorum.
Arabanın olayı nedir?
Çocukluk arkadaşım var, ismini vermeyeceğim. Her gün beraber geziyorduk, tozuyorduk. Hani iş dışında hafta sonları araba kiralıyorduk. Ne bileyim toplu taşıma, taksi. Dedik ki böyle nereye kadar? Bir tane dedim gel dedim ortaklaşa. İdareten böyle ucuz bir araba alalım. Benim üstüme, kredi de benim üstümeydi ama ikimizindi yani. Ona lazım olunca onda, bana lazım olunca bende. Zaten onun dışında hep beraberdik. Gittik bir tane araba aldık. Benim berberimden aldım arabayı da. Eski bir araba, doksan üç model serçe. Sonra bu arkadaş arabanın bir parçasını kırdı. Parçası çok ucuz ama işçiliği çok pahalı. Bana geldi dedi ki ben bunu ödeyemiyorum. Arabayı satalım dedi. Tamam dedim satalım. E arabanın ön lastiği böyle duruyor. Şimdi ben arabayı öyle satamam. Yaptıralım satalım, ver parasını. Ben de benim payımı vereyim yaptıralım. Ben onu da veremem. Ortaklığı bozalım. Evet tamam ortaklığı bozduk. Borç ne oldu? Özgür'de kaldı. Sonra ben görüşmüyorum.
Görüşüyor musun arkadaşım?
O günden sonra bir daha görüşmedim. Görüşmeyi de düşünmüyorum.
O zaman borç insan ilişkilerini sence zedeliyor mu?
Zedeliyor ya. Gerçekten zedeliyor yani. Çünkü yıllarca beraber arkadaş olmuşsun ama para muhabbeti gelince seni tek başına bırakıp gidebiliyor.
Bir daha böyle bir şeyin altına giremezsin.
Ortak olayına girmem. Borcun altına girerim eğer kendime güveniyorsam ama ortak olayına girmem. Babamın oğlu olsa ortaklığa girmem artık. O şeydeyim yani.
Son zamanlarda aldığın en gereksiz şey neydi?
Tripod aldım ya. Bayağı da para verdim ona. Kaliteli bir şey. Ayakta böyle dönüyor. Takibi falan var. Niye aldım, niçin aldım bilmiyorum. Arada sırada araba videoları çekiyorum. O da ayda bir. Şimdi benim arabam eski böyle dikkat çeken bir araba. Diyorum video çekeyim arabanı. Böyle elde titriyor ediyor ya. Aldım ama yani gereksizdi bence. Ama aldım. Kaça aldım? üç yüz seksen liraydı, indirimdeyken aldım. İndirimdeydi, altı yüz yetmiş liraydı. Aldım, indirim vardı. Bir de kuponum vardı. İkisini birleştirince üç yüz seksen liraya aldım. İşte çok kaliteli bir şey de değil yani. Takip ediyor ama geç takip ediyor yani. <laughs>
İlk ödeyemediğin borcunu hatırlıyor musun?
Hiç ödeyemediğim borcum olmadı. Her borcumu ödedim. Ödeyemediğim olursa da kredi çekip ödüyorum. Ama hiç ödeyemediğim olmadı yani. Bir şekilde ödüyorum. Ek iş yapıyorum. Ne bileyim. Evdeki eşyalarımı sattım bir ara. O kadar kötü durumdaydım. Laptopumu sattım. Fotoğraf makinemi sattım. Monitör vardı boş, lazım olur diye tuttum. Onu sattım. Ama ödedim yani. Hiç borcumu ödeyemediğim olmadı.
Düzenli olarak kredi oranlarını takip ediyor musun?
Benim şöyle bir takıntım var. Her gece uyumadan önce giriyorum bankalara, tek tek uygulamalara. Bakıyorum şimdi faizler ne veriyor? Kredi gurmesi diyorum kendime. Çünkü her bankanın faizlerini sürekli takip halindeyim. Tadına bakıyorum. Örnek veriyorum, bir bankada benim kırk bin lira kredim var. Kaçtan çekmişim? iki altmış dokuzdan. Diğer banka bana veriyor iki on beşten. Hemen diğer bankadan çekiyorum. Onu kapatıyorum. Hem aylık ödemem azalıyor hem cebime biraz para koyuyorum. Garanti uyumadan önce bakmadan uyumuyorum. Her türlü bakıyorum yani ona. iki üç banka kaldı çekmediğim. Sonradan onlar da abarttılar biraz yani. Hep bozuyorlar ya. Ne güzel veriyorsun. bir seksen dokuz devam et işte. Ne gerek var?
Alışkanlık haline geldi. Birinci kredi, ikinci kredi, üçüncü kredi çekiyoruz. Önceden bu faiz olaylarını çok anlamıyordum ben. İhtiyacım görülsün yeter diyordum. Sonradan baktım, aha bu banka şu kadar vermiş. E ben bu bankadan bu kadar yaparsam benim aylık ödemem şu kadar azalacak. Ne gerek var o bankaya fazla para vereyim? Kampanyası oluyor. Şu bankanın şu kadar kampanyası oluyor. İlk krediye iki on dokuz. Hemen yapıştırıyorum iki on dokuzu. Niye diğerine iki altmış dokuz faiz ödeyeyim ki? Şu an benim beş tane kredim var. Dördünün hiçbir taksidini daha ödemedim. Ödemedim. İşte taksidini ödemeden başka faizi bulup ona çekiyorum. Sonra bir ay uzuyor. Bir tanesi var çok büyük kredi. En büyük kredim o. Onu mesela yedi sekiz taksidini ödedim. Onu hiç ellemiyorum. Onu unutuyorum öyle kenara koyuyorum onu. Ama diğerine bakıyorum. Mesela geçen iPhone aldım dedim ya. on beş bin lira kredi çektim. Üstüne de cebimden biraz koydum aldım. Kaçtan iki altmış dokuzdan çekmiştim. Ödemesi gelecek. Daha gelmeden ben başka bankadan başka kredi çektim. Onu kapattım zaten. Şimdi diğerinin ödemesi Ocak'ta. Ocak gelmeden belki daha uygununu bulacağım. dört kredimin hiçbir taksidini daha ödemedim. Hepsi yirmi dört ay sabit orada duruyor, yatıyor.
Borcunu ödemek için ek çalıştığın bir işin var mı?
Var. Arkadaşımın çalıştığı yer var. Teknik servis, beyaz eşya. Ya çamaşır makinesinden anlıyorum. Söküyorum, takıyorum, tamirini yapıyorum. İşte nakliyeler oluyor. Müşterilere makineleri teslim ediyoruz. Cumartesi günleri, bazen de akşamları gidiyorum. Günlük harçlığım çıkıyor. Sigara parası, yemekti, oydu buydu.
Hiç icra geldi mi?
Yok, hiç icra gelmedi. Daha o kadar açılamadım. Gelmesin, annem öldürür beni vallahi. Ya annem benim şu an altmış bin lira falan borcum olduğunu biliyor. Bir yüz bin lirasından haberi yok. Ben kendim kredi çektiğim gibi abime de bu batağa sürükledim ben. O da kendine iPhone aldı, yirmi bin lirayla başladı. Şu an onun da bir elli altmış bin lira borcu var. Anne bunu duymaz inşallah. Şu an onun da var. O da alışveriş yapacak, kredi çekiyor. Bir kere alıştı mı durmuyor insan vallahi. Öyle bir bağımlılığı var. Ya param var cebimde, altı bin lira param var. Örnek veriyorum hesabımda. Bir listesi yapıyorum işte üç pantolon iki kazak bin lira. Diyorum ki cebimden para gitmesin. Gidiyorum kredi kartından alıyorum. Bir sonraki ay ödüyorum yani.
Ama finalde zaten ödüyorsun onu.
Ödüyorsun da işte cebinden gitmesin. Benim cebimde gene aynı para olsun psikolojisi var bende. Hani ödemem gelince vereyim ama ödemem yokken o para cebimde kalsın istiyorum.
Borçluyken nelerden fedakarlık yapıyorsun?
Hiçbir şeyden fedakarlık yapmıyorum. Bıraktım o işleri. Önceden yapıyordum. Spora başlamıştım. İşten çıkıyordum, eve geliyordum. Spora gidiyordum, eve gelip yatıyordum. Hiç gezmiyordum, dışarı çıkmıyordum. Yemiyordum, içmiyordum, almıyordum. Artık dedim ya nereye kadar böyle? Ben dedim insanım, robot değilim. İşte gittim iPhone aldım. Dün Starbucks'a gittim, kahvemi içtim güzel güzel. Ne kasacağım kendimi ya? Nereye kadar yani?
Borçlu olduğun süreçte en büyük dayanan ne?
Benim Yunus diye bir arkadaşım var. En büyük dayanağım o. Param yok. Hemen mesaj atıyorum bana, diyorum şu kadar para diyor. Hop atıyor. İki gün sonra geri veriyorum ama o parayı alıyorum. Kredimi erteliyorum, sonra bir daha. Kredi kartımı ödüyorum, sonra bir daha. Ama o çok destek oldu yani. Çok oldu. Hakkını ödeyemem yani.
Buradan ona teşekkür etmek ister misin?
E ben her gün ödüyorum. <laughs> Buradan da edeyim de her gün ödüyorum zaten.
Çok sevdiğin ve alamadığın bir şey var mı?
Yok ya, her şeyi aldım. İstediğim her şeyi alıyorum. Artık dediğim gibi eskisi gibi kasmıyorum. Bir şey beğeniyorsam onu alıyorum. Bir tane hayalim var, o da çok büyük bir şey. Onu şu an istesem de alamam. Ford Ranger. O arabayı çocukluktan beri aşığım yani. Alacağım, onu da alacağım. Az kaldı. Alacağım. Şu serçeyi bir satarsam ben seksenden aşağı satmam ya. Çünkü çok emek harcadım. İçinde ses sistemi sadece yirmi bin lira. Ha onu söylemedim ben. Arkadaşım o arabayı bana kilitledi. Dedim ki inat ettim ya. Dedim ki madem dedim sen böyle bir şey yaptın dedim. Ben de dedim bu arabayı toplayacağım.
Gittim üstüne otuz milyar kredi çektim. Arabaya kaporta boya yaptırdım. Elektriğini döşettim, ses sistemi döşettim, iç döşemelerini değiştirdim. Hala sanayide işte. Bir yıl oldu hala döşeniyor yani. Bitmiyor ki.
Borcun yüzünden aile ya da dost ilişkilerin zarar gördü mü?
Onu zaten söyledim.
Evet.
Ya dostum yeteri kadar gördü.
Çok üzülüyorsun anladığım kadarıyla.
Hiç üzülmüyorum ya. İnsanları erkenden fark etmek güzel bir şey. İleride belki daha büyük şeyler olabilirdi yani.
Birisini tanımak için parayla olan ilişkisine bak derler.
Çok doğru.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum ya.
Evlilik kredisi çekenlere nasıl bakıyorsun?
Bilmiyorum. Çekmediğim krediye bakmıyorum.
Evlenecek olsan evlilik kredisi çeker misin?
Evlenmeyeceğim. Düşünmüyorum onu. İşte evlenecek olsam düşünürüm. Şu an evlenmeyi düşünmediğim için <laughs> düşünmüyorum. Hani çekenlerle de ilgilenmiyorum. Çünkü o krediye bakmadım hiç. Gördüğüm tek şey ihtiyaç kredisi. O yoldan ilerliyorum. Evlilik kredisi evleneceğim zaman düşünürüm. Çekenler hakkında da bilgim yok.
Yok mu bir kısmet kapıda?
Yok ya, düşünmüyorum şu an. Kısmetle düşünmüyorum yani. Daha yeni taze aldatıldım da. O yüzden bıraktım. Ben ilk defa aldatılıyorum. Bir de insanın gerçekten zoruna çok gidiyormuş. Ama yine de zoruma gitti ya. Yani story paylaşmış benden ayrıldıktan iki gün sonra başka bir çocukla. Çocuk bana da benziyor.
Zaten görüşüyor.
Benim sadece kilolu halim. Kardeşim paylaşacaksın.
Parası mı var?
Beni engelle bari yani.
Borcun yüzünden kötü bir alışkanlığın, bir bağımlılığın var mı?
İşte bir o gece yatmadan önce kredi faizlere bakma alışkanlığım var. Bir de listesi alışkanlığım var. Sürekli alışveriş listesi yapıp siliyorum. Almıyorum da bazen. Hep siliyorum. Yapıyorum, yapıyorum. Bunu giysem çok güzel olur ha. Altına şu ayakkabı diyorum. Böyle kombin yapıyorum. Sonra siliyorum.
Niye?
Bilmiyorum ki. Bazen alasım gelmiyor. Bazen diyorum ki ne gerek var buna bu kadar para vereceğim diyorum. Sonra evvelsi gün oluyor alıyorum. Mesela geçen bir tane mont beğendim. İndirimdeydi. Montu aldım. Sonra dedim ki ya montum var zaten dedim. Deri montum var dedim. Gerek yok dedim. İptal ettim siparişi. Ya sonra dedim ki eşofmanın üstüne deri mont mu giyeceğim? Dur onu ben bir daha alayım dedim. Hazır indirimde girdim, bedeni yoktu. Alamadım. Öyle saçma sapan bir alışkanlığım var yani.
Sende yarattığı psikolojik bir sorun olduğunu düşünüyor musun bu durumun?
Ya eskiden çok stres yapıyordum. Sürekli borç düşünüyordum. Nasıl öderim, nasıl öderim diye. Şu an öyle bir psikolojik sıkıntım yok. Stres de yapmıyorum eskisi kadar. Ödeyebiliyor muyum? Aylık gelirim buna yetiyor mu? Yetiyor. Yetmezse ek işe gidiyorum. Ha, ödüyor mu? Tamam. Yet. O ayı atlattığım an benim stresim, sıkıntım, hiçbir şeyim kalmıyor.
Hiç birisine borç verip alacaklı duygusu tattın mı?
Alacaklı duygusu tatmıyorum ben. Ben çünkü birisine borç veriyorum. Örnek veriyorum, ben sana borç verdim. Sen bana dedin ki ben sana ayın on beşinde vereceğim. Bir gün beklerim. Ayın on altısı olduysa ben senden o parayı alırım. İsterim. Borcun miktarı önemli değil. Ben verilen sözlere çok takıntılıyımdır yani. on beşini dedin. Bana on beşinde vereceksin o parayı yani. İsterim, hiç alacaklı kalmam yani. Bir şekilde alacağım o parayı ben. Ya ben zaten her zaman erken öderim. Hiç geciktirmem. Ama sen bana on beşinde dedin. on beşinde vereceksin yani. Bu iş bu kadar.
Borcun varken tatil yapıyor musun?
Yapıyorum. Kredi çeker gene yaparım. Avşa'ya gittim en son.
Ne kadar kredi çektin?
O zaman yedi bin lira kredi çektim. O zaman fiyatlar daha uygundu. Motor kiraladım. Orada birilerini bulduk, hesabını yüz bir falan oynadık.
Hiç tanımadığımız insanlar yani. Yedik, içtik, gezdik, akşam ev, evde kaldık. Böyle oda, suite falan değil. Yani direkt ev tuttuk, evde kaldık. Araba kiraladık, gezdik. Yaparım tatil, tatil yaparım. Tatil şart. Ya tatile gerçekten her sene bir kere yapacak bir insan yani. Kaçacak. Bir üç günde, dört günde olsa bir yere kaçacak.
Tatildeyken hiç o borçların aklına geliyor mu?
Umurumda bile olmuyor. Sadece o anı yaşamaya bakıyorum. Ha geliyorum mesela yedi bin lira kredi çektim. Baktım hepsini yemişim. O zaman bir stres oluyorum lan bu kadar ne yedim ben diye. Ama o an hiç umurumda bile olmuyor yani. Oraya zaten ondan uzaklaşmaya gidiyorum. Onu bir daha düşünürsem ne anlamı var tatilin
Sana para emanet edebilir miyiz?
miktarına bağlı.
yüz bin lira.
yüz bin edersin ya. yüz bin edersin. Ha harcar mıyım? Harcarım. Ama istediğinde geri veririm tam.
Acil ihtiyacım oldu ama sen de harcamışsın. Ne olacak?
Kredi çekerim. Ben o parayı her türlü veririm. Ama şöyle oldu. Mesela benim o anlık bir iki bin üç bin lira paraya ihtiyacım var. Senin bende yüz bin lira falan var. Oradan alırım ben o parayı. Ama sen benden yüz bin istediğinde bir şekilde ne yapar ne eder koyar geri veririm. Ha bir milyon verirsen beni bulamazsın. Orası ayrı. Kıbrıs'a giderim, kumar oynarım falan. Yok ya. Önceden kumarda çok para kaybettim. Sonradan bıraktım o işleri. Yo ben çok oynadım ya. İddia oynadım. İddia çok oynadım. Kazanıyordum ama kazandığımın üç katını kaybediyordum. Öyle bir şey ki bu kumar olayı. Sadece kazandığına odaklanıyorsun. Kaybettiğini düşünmüyorsun yani. Ben Kıbrıs'ta askerlik yaptım. Çok denedim girmeyi, beni sokmadılar. Çok denedim. üç dört tane, bir tanesine tam giriyordum, kapıdan çevirdiler. Çünkü orada saçın kısa ve sakalsızsan direkt asker olduğunu anlıyorlar. Seni içeri alma imkanları yok. Alkollü mekan hiçbir yere almıyorlar. Zaten direkt sırıtıyorsun zaten. Bakıyorsun herkes saçlı sakallı, sen bir gidiyorsun böyle parlak, saç yok, hiçbir şey yok. Böyle duruyorsun karşısında. Bir de bizimkiler künyeyi buraya takıyor direkt yani. Ben askerim diye geziyor böyle ya. Sok içeri bari.
Borç benim için zorunluluk dedim. Türkiye'deki insanlar için zorunluluk mu yoksa keyfi mi sence?
Türkiye'deki insanlar için bir şey elde etmek istiyorsa herkes borca girmek zorunda bence. Çünkü bu devirde borca girmeden hiçbir şey alamazsın. Alamıyorsun yani. Her ay bin lira arttırarak bir iPhone alamazsın. Örnek veriyorum. Her ay iki bin lira kenara koyarak bir araba alamıyorsun. Gireceksin borca, paşa paşa ödeyeceksin, arabana bineceksin. Bu iş böyle yani. Duygu değil de şimdi ben çok fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum, o işleri seviyorum. İlk iPhone on bir çıktığında kırmızı rengi de çıktı ya. Bende de bir kırmızı takıntısı var. Hep istiyordum. Abim geldi gözümün önünde aldı. İşte ne bileyim arkadaşım var. İşte Yunus dediğim kardeşi gözümün önünde aldı. Ya dedim ki ben niye alamıyorum? Sonra dedik senin neyine Özgür? Senin borcun var. Otur oturduğun yerde. Kullandım kullandım kullandım. Ya dedim ki yok dedim böyle olmayacak. Alacağım dedim. Pazar sabahı uyandım. Öğlen gittim telefonu aldım geldik. Anında. Hiç kasmıyorum artık.
Sevdiğin bir şeye kavuşunca ne hissediyorsun?
Mutlu oluyorum. Niye olmayayım? Bak telefonu hiç elimden düşürmüyorum. Sürekli elimde. Hiçbir şey yapmasam bile elimde yani. Dağın taşın fotoğrafını çekiyorum. Kim ilgilenecek? Dağla taşla. Ben çekiyorum işte. Maksat o telefonu aldım yani. Onu kullanacağım. Ama mutlu oluyorum yani. Elde edemeyip mutsuz olacağım ama elde edip borca girip mutlu oluyorum.
Para ile ilgili ilginç bir anın var mı?
Parayla ilgili ilginç bir anım var. Üniversitedeyken öğrenci evinde kalıyorduk. Ev arkadaşımdan işte fatura parası, kira parası bunları aldım, iddiaya bastım. Sistem diye bir muhabbet varmış. Ben sistem oynamışım, oynadım bilmiyordum. O zaman iddiaya da yeni başlamıştım zaten. Kuponum tuttu. Ama Sistem oynadığım için ben dört yüz lira para bastım o zaman.
Ne kadar?
Sistem oynadığım için yüz elli lira kazandım. Ev arkadaşım diyor ki Serkan abi geldi diyor. Benim o zaman işte ev sahibim. Kirayı vermemişsin diyor. Yok diyor, ben verdim de hesabını attım, o görmemişti. Öyle bayağı bir iki ay kaçtım ben. Ev sahibinden de ev arkadaşımdan da. O zaman işte dört yüz lira kira ödüyorduk. iki yüz üç yüz lira da faturalar vardı. K Y K zaten o zaman iki yüz yetmiş beş liraydı.
Şu an üzerinde ne kadar nakit var?
Şu an üzerimde bir iki bin iki yüz liraya yakın para var. Dün arkadaşımın hesabında ödemesi vardı. Bana nakit verdi, ben ona attım. Birazdan gene hesabı açacağım. Yoksa nakit parayla gezmiyorum. Gezersem hemen harcıyorum.
Diyelim ki şansın bir anda döndü. Çok para kazandın.
Bozar. Net bozar beni. Deli bozar beni. Her şeyi yaparım. Yani yapmadığım şey kalmaz. Görgüsüzlüğünün dibine dibine vururum yani. Altın saatler takarım, altın zincir alırım, son model araba alırım. Bozar. Görgüsüzlük işte. Görmemişim. Onu alacağım bir kere. Param var bir kere. Anladın mı? Alacağım. Telefon mesela on iki kullanıyor. Ne gerek var? on dört Pro Max Gold altın. O kadar zengin olursan sen ne dersen de ama çok da umurumda, fakir der geçer giderim yani. <laughs> Bozar beni para, net bozar yani. Mekan mekan gezerim. Ona bin lira baş, ona iki bin lira baş. Veririm yani.
Ha, fakiri de doyururum diyorsun.
Ya o kadar da olsun yani. Görgüsüzlük de bir yere kadar.
Sana tek yön bir bilet versek nereye gitmek isterdin?
Gitmezdim ya. Tam Türkiye şartları zor ama gitmezdim. Seviyorum burayı. Başka yerde bu kadar şey yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Rahat.
Peki yaşayabiliyor musun bu kadar sıkıntının içerisinde?
E yaşıyorum. Dediğim gibi kasmıyorum eskisi kadar. Çok düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü çok düşününce insan yaşayamıyor. Azıcık salacaksın biraz, relax olacaksın. Ödeyebiliyorsan devam edeceksin. Yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin. Yani zamanı gelince kendini kasacaksın. Diyeceksin ki ya dur bu kadar değil diyeceksin. Borcunu ödedikten sonra o rahatlığa devam edeceksin yani. Şu an yaşıyorum. Rahatım. Kredi veriyor. Bankalar hala bana kredi veriyor. Kafayı yemiş hepsi. Ben de anlamadım. O kadar borcum var. Bana mesaj atıyor yüz otuz bin lira. Ya ben yüz otuz bin lirayı ödeyemem kardeşim. Bana niye veriyorsun diyorum. Biz verelim de sen ne yaparsan yap diyor yani herhalde. Abi neyimi alacak ki? Canımı mı alacak? Yok hiçbir şey. Bir serçem var. O da işte ben seksene satıyorum da onun değeri otuz bin lira. Gelsin alsın, ne yapacak adam? Binmeye binemez, sürmeye süremez yani.
Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Rica ederim, ben de teşekkür ederim.
Bize son olarak söylemek istediğin bir şey var mı ya da borçlulara?
Şunu söyleyeyim sadece, bir şey elde etmek istiyorsalar borcu düşünmesinler. Ödeyebilecekse eğer, hayatında çok yer kaplamayacaksa çeksin alsın. Bundan ondan şundan bir farkı yok yani. Herkes tadına baksın. iPhone istiyorsa alsın iPhone'u, bilsin, görsün. O fotoğrafı çeksin, örnek veriyorum. Çünkü iPhone genelde kamerasıyla ön planda, atıyorum. Araba mı istiyor? Biriktirerek alamayacaksın. Çek krediyi al, öde. Ev, evde mobilya mı istiyorsun? Çek krediyi al. Yani senin mutluluğundan önemli değil ki. Borç bir şekilde ödeniyor yani. Ödeyebildiğin her borca girsinler. Ben öyle diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir çekimdi. Görüşmek üzere.